Yarıçapı 3 santim olan küre içine yüksekliği h ve yarıçapı r olan dik koni yerleştiriliyor. Koninin hacminin en büyük olması için h kaç santim olmalıdır? Kürenin yarıçapı 3 santim olarak ifade edilmiş. Şekilde baktığımızda da kürenin merkezi olan O noktası kürenin üzerindeki buradaki noktaya birleştirildiğinde burası yarıçap olur ve yine buradaki noktaya birleştirildiğinde burası da yarıçap olur. Bunlar 3'er santim olur. Koninin yüksekliğinin de h olduğu ifade edilmiş. Şekilde koninin yüksekliğini tepeden aşağıya kadar inilen dikme olarak şekilde ifade edersek yükseklik h olduğuna göre üst kısım 3 santim olduğuna göre alt kısımda h eksi 3 santim olur. Ve koninin yarıçapı r olarak ifade edilmiş. Burada da r'yi görüyoruz. Taban yarıçapı. Koninin hacmini ifade edecek olursak koninin hacminin 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik ile hesaplanabileceğini biliyoruz. Taban alanı tabandaki dairenin yarıçapı r idi. Böylece dairenin alanı pi r kare olur. Çarpı koninin yüksekliğinde h olduğunu ifade etmiştik. Böylece koninin hacmini ifade etmiş olduk. Burada r ve h olmak üzere iki değişken görüyoruz. Bunu tek değişkene indirmek istiyoruz. Bunun için de buradaki Pisagor bağıntısından yararlanmak istiyoruz. Buradaki dik üçgende Pisagor bağıntısını yazarsak r kare artı h eksi 3'ün karesi eşittir hipotenüsün karesinden 3'ün karesi olur. R kareyi yalnız bırakmak için burada r kare olduğunu görüyoruz. Bu nedenle r kareyi yalnız bırakmak istiyoruz. H eksi 3'ün karesini eşitliğin diğer tarafına gönderirsek 3'ün karesi 9 eksi h eksi 3'ün karesi olur. H eksi 3'ün karesini açtığımızda h kare eksi 6h artı 9 olur. Eksiyi dağıttığımızda burada 9'lar sadeleşir. Böylece r kareyi eksi h kare 6 artı 6h olarak elde ederiz. O halde r kare yerine bunu yazarsak 1 bölü 3 çarpı pi çarpı eksi h kare artı 6h çarpı h ile böylece hacmi tek değişken türünden h türünden ifade etmiş oluyoruz. Hacmi böylece VH ile gösterelim. Şimdi her zaman yaptığımız gibi koninin hacminin en büyük olması için h'ın kaç olması gerektiğini türev yardımıyla elde etmeye çalışalım. Öncelikle buradaki çarpma işlemini yaparsak 1 bölü 3 ile pi'yi çarptık. Pi bölü 3 çarpı burada da h'ı dağıttığımızda eksi h küp artı 6h kare olur. Şimdi türev alırsak pi bölü 3'ü aynen yazıyorum.
Çarpı eksi h küpün türevi eksi 3h kare artı 6h karenin türevi de 12h olur. İşaret tablosu için türevin köklerini elde etmeye çalışacağız. Burayı sıfıra eşitlersek eksi 3h parantezine aldığımızda h eksi 4 olur. Buradan da kökleri 0 ve 4 olarak elde ederiz. Kökleri tabloda gösterdik. Türevde en büyük dereceli terim h kare ve işaretine baktığımızda eksi olduğunu görüyoruz. Böylece en sağda eksi işaretiyle başladık. Köke geldik, işaret değiştiriyoruz. Artı köke geldik, işaret değiştiriyoruz. Eksi. Böylece türevin işareti eksi olduğuna göre VH bu aralıkta azalan, türevin işareti artı olduğuna göre bu aralıkta artan ve türevin işareti eksi olduğuna göre bu aralıkta azalan olur. Burada h ve r değerleri uzunluk ifade ettiği için negatif değerler olamaz. Bu nedenle sıfırdan küçük olan kısmı karalayalım. Böylece VH'ın yani hacmin grafiğine baktığımızda önce artıyor sonra azalıyor. Böylece hacmin bu noktada en büyük değerini aldığını görüyoruz ki bu h'ın 4 olması durumunda oluyor. O halde koninin hacminin en büyük olması için h kaç santim olmalıdır? 4 santim olmalıdır. 6 santim uzunluğundaki bir telden alanlar toplamı en az olacak biçimde bir kare ve bir çember elde ediliyor. Buna göre karenin kenarı çemberin yarıçapının kaç katı olmalıdır? Yarıçapı 6 santim olan tel bu olsun. Bu telden şekilde gösterdiğimiz üzere ve soruda ifade edildiği üzere bir kare ve bir çember elde edilsin. Karenin bir kenarının A olduğunu, çemberin de yarıçapının R olduğunu düşünelim. Bu durumda karenin çevresi bir kenarı A olduğuna göre 4A olur ve çemberin çevresi de yarıçapı R olduğuna göre 2pi R olur. O halde bu iki çevrenin toplamı bize bu iki şekli 6 santim uzunluğundaki bu telden yaptığımıza göre telin uzunluğunu vermeli. O halde eşittir 6 olur. Şimdi kare ve dairenin alanlar toplamına bakalım. Karenin bir kenarı A olduğuna göre alanı A kare olur. Dairenin yarıçapı da R olduğuna göre alanı pi r kare olur. Böylece alanlar toplamı AT ile ifade edelim. A kare artı pi r kare olur. Burada A ve R olmak üzere iki tane değişken görüyoruz. Değişken sayısını teke indirmek istiyoruz. Bunun için de burada yazdığımız eşitliği kullanabiliriz. R'yi yalnız bırakmak istiyoruz. Önce denklemi 2 ile bölersek 2A artı pi r eşittir 3 olur. 2A'yı karşıya gönderirsek pi r eşittir 3 eksi 2A. Buradan da r eşittir 3 eksi 2A bölü pi olur. Böylece R gördüğümüz yere bunu yazarsak A kare artı pi çarpı 3 eksi 2a bölü pi'nin karesi. Böylece alanlar toplamını tek değişken türünden a türünden elde etmiş oluyoruz. Bunu A, T, A ile gösterelim. Şimdi her zaman yaptığımız gibi türevden yardım alarak alanlar toplamının ne zaman en az olacağını anlamaya çalışalım. Önce ifadeyi türev almadan önce düzenleyelim. Buraya a kare yazdık. Artı pi'yi yazdık. 3 eksi 2a'nın karesini alırsak 9 eksi 12a artı 4a kare oldu. Bölü payda da pi'nin karesi oldu. Pi ile buradaki pi'lerden bir tanesini sadeleştirdik. Bir taraftan payda eşitleyelim. Pi ile a kareyi çarptık. Pi a kare artı buradaki 4 a kareye yazalım. Şimdi eksi 12a'yı sonra da artı 9'u yazalım. Bölü payda da pi var. Buradaki a kareler de ortak. Burayı da a kare parantezine alırsak pi artı 4 a kare eksi 12a artı 9 bölü pi olarak alanlar toplamını ifade etmiş oluyoruz. Şimdi türevini alalım. A üssü TA ile gösterelim. Eşittir. A karenin türevi 2a olduğuna göre 2'yi buraya yazdım. Pi artı 4 a eksi 12a'nın türevi eksi 12 bölü pi olur. İşaret tablosu için türevin kökünü elde edelim. Üst tarafı 0'a eşitlersek iki parantezinde pi artı 4 a eksi 12'yi karşıya gönderelim. Eşittir 12 olur. 2 ile 12'yi sadeleştirdik. Burada 6 oldu. Böylece a'yı yani kökü 6 bölü pi artı 4 olarak elde etmiş oluyoruz. Kökü tabloda yerleştirdik. 6 bölü pi artı 4. A'nın işaretine baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. Buradaki sayıların da pozitif olduğuna dikkat edelim. Böylece en sağda artı işaretiyle başladık. Köke geldik. İşaret değiştirdik. Eksi. O halde türevin işareti eksi olduğuna göre bu aralıkta azalan, türevin işareti pozitif olduğuna göre bu aralıkta artan olur fonksiyon. Böylece alanlar toplamının bu noktada yani a'nın 6 bölü pi artı 4 olması durumunda en az olacağını elde etmiş oluyoruz. Bizden karenin kenarı ki karenin kenarına a demiştik. Çemberin yarıçapının ki ona da r demiştik. Kaç katıdır diye soruluyor. O halde r'yi de bulalım. Sonra a'yı r'ye bölerek kaç katı olduğunu anlayalım. R'yi burada 3 eksi 2a bölü pi olarak elde etmiştik. O halde a'nın değerini burada yerine koyarsak 3 eksi 2 çarpı 6 bölü pi artı 4 bölü pi olur. Şuradan devam edersek 3 ile pi artı 4'ü çarparsak 3 pi artı 12 eksi 2 ile 6'yı çarparsak 12 bölü pi artı 4 bölü pi oldu. Burada artı 12 ile eksi 12 sadeleşti. Buradan 3 pi bölü pi artı 4 bölü pi oldu. Burada da pi'leri sadeleştirebiliriz. Böylece yarıçapı da 3 bölü pi artı 4 olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi A'yı R'ye bölerek kaç katı olduğunu anlayalım. A'yı 6 bölü 3 pi artı 4, 6 bölü pi artı 4, R'yi de 3 bölü pi artı 4 olarak elde ettik. Böylece pi artı 4'ler sadeleşir. 6'yı da 3'e böldüğümüzde böylece 2 katı olduğunu elde etmiş oluyoruz. 3'e 5 noktasından geçen negatif eğimli bir D doğrusu ile koordinat eksenleri arasında kalan üçgensel bölgenin alanı en az kaç birim karedir? 3'e 5 noktası burada olsun. Bu noktadan geçen negatif eğimli bir D doğrusundan bahsediliyor. Bir doğrunun eğimi negatif olduğuna göre bu doğrunun sola yatık olduğunu söyleyebiliriz. Koordinat düzleminde sağa yatık olan doğruların eğimlerinin pozitif, sola yatık olan doğruların da eğimlerinin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Burada sağa yatık olarak çizdiğimiz bu doğrunun eğimi pozitif. Burada da sola yatık olarak çizdiğimiz bu doğrunun eğimi negatif olur. O halde burada 3'e 5 noktasından geçecek şekilde eğim negatif olacağına göre sola yatık bu şekilde bir doğru çizmeliyiz. Doğrumuz bu şekilde olsun. Şimdi doğru ile eksenler, koordinat eksenleri arasında kalan üçgensel bölgeye baktığımızda burası olduğunu görebiliyoruz. Bu üçgensel bölgenin alanını ifade edecek olursak buradaki uzunluğun A, buradaki uzunluğun B olduğunu düşündüğümüzde bu bir dik üçgen olduğuna göre alanı dik kenarlarının çarpımının yarısından A çarpı B olarak ifade edebiliriz. Şimdi burada iki tane değişken görüyoruz. Değişken sayısını teke indirmek istiyoruz. 3'e 5 noktasının koordinatlarını bu şekilde gösterebiliriz. Bu durumda buranın 3, buranın da 5 olacağını biliyoruz. Böylece burası 3 birim olur, burası da 5 birim olur. Buradaki uzunluğun tamamına B demiştik. Burası 5 olduğuna göre burası B eksi 5 olur. Ve burada küçük üçgen ile büyük üçgen arasındaki benzerliği kullanmak istiyoruz. Şu şekilde buradaki çizgiyi çizdik. Bura 3 birim olduğu için burası da 3 birim olur. Buraya b eksi 5 demiştik.
Burası A idi ve buranın tamamının da B olduğunu biliyoruz. Benzerliğe göre küçük üçgenin kenarı B eksi 5'in, büyük üçgenin kenarı buranın tamamının B olduğunu ifade etmiştik. B'ye oranı eşit olmalı. Yine küçük üçgenin kenarı 3'ün, büyük üçgenin kenarı A'ya oranla. Burada A'yı yalnız bırakmak istiyoruz. Bunun için eşitliğin her iki tarafını ters çevirirsek B bölü B eksi 5 eşittir A bölü 3. Ve buradan da 3'ü karşıya gönderirsek böylece A'yı yalnız bırakmış oluyoruz. 3B bölü B eksi 5 olur. Burada A gördüğümüz yere bunu yazarsak 3B bölü B eksi 5 çarpı B bölü 2 olur. Buradan da alanı 3B kare bölü 2B eksi 10 olarak B türünden elde etmiş oluruz. Bunu AB ile gösterelim. Ve her zaman yaptığımız gibi türev yardımıyla bu alanın en az olması için B'nin alması gereken değeri görmeye çalışalım. İfade bölüm şeklinde. Bu nedenle bölümün türev kuralını uygulayalım. Birincinin türeviyle başlayalım. 3b karenin türevi 6b çarpı ikinci 2b eksi 10 eksi ikincinin türevi yani 2b eksi 10'un türevi 2 çarpı birinci 3b kare bölü ikincinin karesi yani 2b eksi 10'un karesi. 6b ile 2b çarptığımızda 12b kare olur. 2 ile 3b kareyi çarptığımızda 6b kare, çıkardığımızda buradan 6b kare gelir. Ve 6b ile eksi 10'u çarptığımızda da eksi 60b olur. Bölü 2b eksi 10'un karesi. Böylece türevi de elde etmiş olduk. Şimdi işaret tablosu için köklere bakalım. Alt taraftaki 2b eksi 10'un karesinin pozitif olduğunu düşündüğümüzde üst tarafın köklerine bakarsak 6b kare eksi 60b'yi 6b parantezine alabiliriz. B eksi 10 olur. Buradan da b'yi 0 ve 10 olarak kökleri elde etmiş oluruz. Kökleri tabloda gösterdik. Üst tarafta b karenin işareti pozitif, alt tarafında pozitif olduğunu düşünelim demiştik. Böylece artının artıya bölümünden artı ile en sağda başlarsak köke geldik eksi, köke geldik artı. Böylece türevin işareti artı olduğuna göre AB bu bölgede artan, türevin işareti eksi olduğuna göre bu bölgede azalan ve türevin işareti pozitif olduğuna göre bu bölgede artan olur. Burada A ve B'nin uzunluklar olduğuna dikkat edelim. Bu nedenle sıfırdan küçük negatif değerler veremeyiz. Bu bölgeyi sıfırdan küçük kısmı karalayalım.
Böylece baktığımızda alanın önce azaldığını sonra arttığını görüyoruz ki böylece alanın en küçük değerini bu noktada aldığını ve bu noktadaki B değerine baktığımızda 10 olduğunu görüyoruz. O halde B'nin 10 değeri için alan en küçük değerini almaktadır. B yerine 10 yazarak burada A değerini de elde edebiliriz. B yerine 10 yazdığımızda burası 3 çarpı 10'dan 30. Burası da 10 eksi 5'ten 5, 30 bölü 5'ten A değerinin de 6 olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde alanı hesaplarsak A 6, B de 10 olduğuna göre 6 çarpı 10 60, 60 bölü 2'den alanın en küçük değerini 30 birim kare olarak elde etmiş oluyoruz. Şekilde taşımacılık yapan bir şirketin çok katlı binalardan yük indirmek ve yük çıkarmak için kullandığı asansörlü vinç verilmiştir. Buna göre asansörün uzunluğu CD en az kaç metredir? AB uzunluğu 8 metre olarak verilmiş. Bu noktanın B noktası olduğunu anlıyoruz ve BF 27 yazılmış. Burada E noktasını görüyoruz. Burayı da E yapalım. BE 27 metre. CE kenarının tamamını A ile isimlendirmek istiyoruz. Bu kenara A dedik ve DE kenarında B ile isimlendirmek istiyoruz. Bu durumda burası 27 olduğuna göre sol taraftaki CB uzunluğuna A eksi 27 kalır. Ve burada küçük üçgen ile büyük üçgen arasındaki benzerliği kullanmak istiyoruz. Küçük üçgenin bu kenarına karşılık ki bu kenar A eksi 27, büyük üçgenin bu kenarı var ki bu da tamamını A demiştik. A. Böylece A eksi 27'nin A'ya oranı eşittir. Küçük üçgenin bu kenarına karşılık ki bu 8 metre, büyük üçgenin ona karşılık olan kenarı da burası, o da B. O halde eşittir 8 bölü B. CD uzunluğunun en az kaç metre olacağını arıyoruz. CD uzunluğunu ifade edersek büyük dik üçgende Pisagor yardımıyla CD uzunluğunu yazabiliriz. Bu durumda CD uzunluğu karekök içerisinde üçgenin kenarları, dik kenarları A ve B olduğuna göre A kare artı B kare olur. Buradaki ifadenin iki değişken içerdiğine dikkat edelim. A ve B. Bunu tek değişkene indirmek istiyoruz. Bunun için de az önce benzerlikten yazdığımız bu eşitliği kullanacağız. Burada B'yi yalnız bırakmak istiyoruz. Bunun için eşitliğin her iki tarafındaki ifadeleri ters çevirirsek A bölü A eksi 27 eşittir B bölü 8 olur. Buradan 8'i de karşıya A'nın yanına gönderirsek B'yi yalnız bırakmış oluyoruz. 8A bölü A eksi 27 eşittir B oldu. O halde B yerine bunu yazarsak kök içerisinde A kare artı 8A bölü A eksi 27'nin karesi Karekök içerisinde böylece CD uzunluğunu yalnızca A türünden ifade etmiş oluyoruz. Bunu FA ile gösterelim. Ve şimdi CD uzunluğunun alabileceği en küçük değer için her zaman yaptığımız gibi türevden yardım almaya çalışalım. Fonksiyonun türevini alalım. Kareköklü ifadelerde türev alırken karekökün içindeki ifadenin türeviyle başlıyorduk. Bu yolu bayağı kullandık. İsteyenler üslü biçimde bu fonksiyonu ifade ederek öyle de türev alabilirler. A karenin türevi 2a artı buradaki ifadenin türevi için de 2'yi ön tarafa aldık. 2 çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyorum. 8a bölü a eksi 27 çarpı, şimdi parantezin içerisindeki fonksiyonun türevini alacağız. Bu arada derece 1 azalınca 1 oldu. Onu yazmadık. Parantezin içerisindeki ifadenin de bölüm şeklinde olduğunu görüyoruz ki burada bölümün türev kuralını kullanacağız. O halde birincinin türeviyle başlayalım. 8a'nın türevi 8 çarpı ikinci yani a eksi 27 eksi, şimdi ikincinin türevi yani a eksi 27'nin türevi ki 1 olur. Çarpı birinci yani 8a bölü ikincinin karesi yani alt taraftaki ifadenin karesi a eksi 27'nin karesi olur. Böylece bölümün türevini de tamamlamış oluyoruz. O halde bölü kareköklü ifadelerde ne yapıyorduk? Sonra 2'yi yazıp karekökün içerisinde ki fonksiyonu aynı ile karekök ile beraber yazıyorduk. A kare artı 8a bölü a eksi 27'nin karesi. Böylece türevi tam olarak almış olduk. Türevin işareti tablosu için köklerini elde etmeye çalışacağız. Paydaki kareköklü ifadenin pozitif olduğunu düşündüğümüzde üst tarafın köklerini elde edelim. Burada da şuradaki ifadeye baktığımızda parantezi açtığımızda 8a gelir. Burada da eksi 8a olur. Bunlar sadeleşir. Böylece burada eksi 8 çarpı 27 kalır. Onu yazalım. Eksi 8 çarpı 27. Üst tarafı şimdi sıfıra eşitlersek kökleri elde etmek için 2a. Burada 2'yi görüyoruz, 8'i görüyoruz, 8'i görüyoruz. Bu üçünü çarptığımızda 8 çarpı 8 64, 64 çarpı 2 128 oldu. 128 çarpı bir de 27 var. Bir de şurada a var. Buradaki eksi işaretini de araya yazmak istiyoruz. Bölü paydaya baktığımızda a eksi 27 ile a eksi 27'nin karesinin çarpımı a eksi 27'nin küpü olur. Eşittir 0. 2a parantezine alabiliriz ifadeyi. Böylece burası 1 olur. Eksi 64 yazalım 128'in yerine. İki parantezi ne alıyoruz bir taraftan? Çarpı a parantezine de aldığımız için a'yı yazmıyoruz. Böylece burada 27 kaldı. Bölü payda a eksi 27'nin küpü.
Eşittir 0. Ayrı ayrı iki çarpanı da 0'a eşitlersek buradan a eşittir 0 olur. Buradan da 0 eşitlediğimizde buradaki ifadeyi eşitliğin diğer tarafına gönderelim. 1 eşittir 64 çarpı 27 bölü a eksi 27'nin küpü. Buradan içler dışlar yaparsak a eksi 27'nin küpü eşittir 64'ü 4'ün küpü, 27'yi de 3'ün küpü olarak düşündüğümüzde burayı 12'nin küpü olarak yazabiliriz. Böylece a eksi 27'nin 12 olduğunu görüyoruz ki buradan a'nın değerini de 39 olarak elde ediyoruz. 0'ı ve 39'u tabloda gösterdik. En sağda hangi işaretle başlayacağımızı anlamak için türeve baktığımızda buradaki ifadenin düzenlenmiş halini şuraya almıştık. Burada payda eşitlemek için çarparsak a eksi 27'nin küpünü açtığımızda buradan a küp gelir. Bunu a ile de çarptığımızda a üzeri 4 karşımıza çıkar ki işareti pozitif oluyor. Dolayısıyla bu kısımda üst taraf pozitif olacak. Alt tarafta da karekökü pozitif olarak düşünelim demiştik. Böylece artının artıya bölümünden en sağda artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Köke geldik, işaret değiştirdik. Eksi köke geldik, işaret değiştirdik, artı. O halde türevin işareti pozitif olduğuna göre FA bu aralıkta artan, türevin işareti negatif olduğuna göre bu aralıkta azalan ve türevin işareti pozitif olduğuna göre bu aralıkta artan olur. Burada A ve B'nin uzunluk değerleri olduğu için negatif olmaması gerektiğine dikkat edelim. Böylece sıfırdan küçük tarafı çizersek ve bu grafiğe baktığımızda FA'nın azaldığını sonra arttığını ki FA CD uzunluğuydu. Böylece CD uzunluğunun en küçük değerini bu noktada aldığını, bunu da A'nın 39 değeri için aldığını elde etmiş oluyoruz. O halde A 39 olursa CD uzunluğu da en küçük değerini alacak. O halde bu kenar 39 oldu. Buraya A demiştik. Şimdi A yerine 39 yazıp B değerini de elde edelim. A yerine 39 yazdığımızda burası 39 eksi 27'den 12 olur. Böylece 8 çarpı 39 bölü 12. 8 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde 4'e bölsek 2, 4'e bölsek 3, 39'u 3'e böldüğümüzde 13, 13 çarpı 2'den böylece B'nin de 26 olduğunu elde ediyoruz. O halde burası da 26 oldu. Şimdi Pisagor'u yaparak CD uzunluğunu elde edebiliriz. Öncesinde de rakamları büyük olduğu için şöyle düşünelim istiyoruz. 39'u 13'e bölersek 3 olur. 26'yı 13'e bölersek de 2 olur. Böylece üçgeni 13 katına küçültmüş olduk. Şimdi burada Pisagor yapalım. O halde kenar için karekök içerisinde 2'nin karesi artı 3'ün karesi yaparsak bu da karekök 13 olur. O halde şimdi bunların yeniden 13 katını alırsak Her kenarın 13 katını alıyoruz. Böylece burası 39, burası 26 ve böylece hipotenüsün de 13 karekök 13 olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde CD uzunluğunun en küçük değeri 13 kök 13'tür.